Merhaba arkadaşlar, Eren ile Ceren Kids Tube kanalına hoş geldiniz. Bugün Eren ile Ceren'in deyimiyle Tünelli Park'tayız. Keyifli dakikalar geçireceğiz. Gelin hep birlikte siz de bu eğlenceli dakikalarımıza ortak olun. Kanalımıza abone olup bildirim zillerini açmayı, videolarımızı beğenip yorum yapmayı unutmayın lütfen.
Aç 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 aç. Aç aç anne. Bak. Bak ben şundan. Ya baba bir dur.
Ne oldu Eren?
Tamam hadi ona binelim gel. Tamam yine.
Sağa geçme, sağa geçme. Ceren, Ceren oradan çık.
Nereye koyacağım? Anne lazım. Anne şey bak Ama beni kaldırman lazım.
Tamam geldim. Kaldırıyorum. Sıkı tutun ama. Aa. Ceren abi nereye gitti kızım? Ceren abi nereye gitti? Ha, Ceren'de sıra. Tamam gel kızım bu tarafa.
Geldi.
Tamam Ceren'de sıra.
Yavaş.
Heh, tutayım ben oğlumu. Dikkat et. Tamam şimdi Ceren'de sıra. Dur Ceren'i bindirelim.
Nerede?
Sıkı tutun.
İpini al kızım ya.
Eren Hugo bugün yere düştü Eren. Olamaz. Merdivenden in al.
Abi geldi.
Ay Ceren geliyor.
Benden sonra.
Baba! Baba! Ben de sıra artık. Şimdi ben gideceğim.
Ceren, Ceren orada durma kızım, orada durma, hayır. Sana çarpar o şey. Sana çarpar kızım, gitme lütfen.
Abi. Abi.
Çarpar kızım, çok tehlikeli. Bak abin geliyor, abin geliyor. Tamam mı? Hadi iniyoruz. Gel sende sıra Ceren. Dur oğlum. Parmakların mı acıdı? Bunun adı ne? Zipline. Aa, elini tut kızım, iki elini. Heh.
Kimin de zipline?
Ha, ismi Zipline.
Kimin diyor? Kimin adı zipline?
Zeppelin. Zeppelin mi? Zipline mi? Ne bileyim, öyle bir şey diyorlar.
Şu mu?
Evet. Hayır. Bu üstüne bindiğin şey var ya, makara.
Onun adı zipline.
Ha, ismi Zipline.
Yani burada buraya inme aleti.
Teleferiğe benziyor. Karşıya geçmek için.
Bu zaten bir teleferik. Bu bir teleferik. Bir, bir, benim sıra.
Valla koşuyu ben yaptım ya. Al.
Tamam mı? Hadi iniyoruz. Bu kadar yeter.
Dur oradan.
Kaldın orada. Bir aşağı, bir yukarı. Tamam, şimdi Ceren'e bakalım. Hadi gel. Ceren.
Aa, açtı, açtı.
Çık bakalım kızım.
Ne oldu?
Vaz mı geçti?
Kanka iyi. Bırak.
Tamam, gel buradan kay o zaman.
Ben sana daha
Gel spor aletlerinin oraya gidelim. Babanlar orada. Eren de orada. Bu taraftan. Sarı parka gidiyoruz kızım, gel. Gel en aşağıda. Ta aşağıda. Evet, aşağıda. Biz parkta eğlenmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirim zillerini de açmayı unutmayın. Videolarımızı beğenip yorum yaparsanız çok seviniriz. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.